Rüzgarın yönünün K şehrinden L şehrine doğru olduğu gösterilmiştir. Hatırlayalım. Rüzgarlar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru yatay yönlü hava hareketleriydi. Yüksek basınç alanında alçalıcı hava hareketleri var iken alçak basınç alanında yükselici hava hareketleri vardı. Yüksek basınç alanında hava soğuk, alçak basınç alanında hava sıcaktı. Yüksek basınç alanında hava açık, güneşli, alçak basınç alanında hava kapalı ve yağmurun habercisiydi. Yüksek basınç alanında nem az iken alçak basınç alanında nem fazla idi. Yüksek basınç alanında hava yoğunluğu fazla iken alçak basınç alanında hava yoğunluğu azdı. Bu durumda buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. K şehrinde bulutsuz bir gün yaşanmaktadır. Doğru arkadaşlar, çünkü neden? Orası yüksek basınç alanıdır diyoruz. L şehri alçak basınç alanındadır. Baştan bunu söylemiş ve yazmıştık. C. K şehri yüksek basınç alanındadır. Evet, bunu da aynı şekilde belirtmiştik. Yüksek basınç alanında söylemiştik. K şehrinde yağmur yağabilir. Yanlış. Yağmurun yağabileceği e, alan alçak basınç alanıdır diyoruz. Cevabımız Denizli. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.